Evet arkadaşlar, içeride oyun oynuyorlar, ses geldi. Benden gizli oynuyorlar bu arada, ben bunu affetmem. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Korktum lan.
Ne oluyor?
Çek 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 çek.
Benden benden habersiz oyun mu oynuyorsunuz?
Hey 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 hey.
<laughs> Bak bak aradaki farka bak.
Benden habersiz oyun mu oynuyorsunuz?
Adam Shredder almış, bende case var. Tabii yenileceğim.
Ne oldu? Ağlıyor gibisin ha? Ha, ağlıyor gibisin.
Otur ağla. Of ya, bir türlü şu T Y T'yi bitiremiyorum ya. Sınava bir gün kaldı. Ne yapacağım?
Sınava bir gün mü kaldı? Moping hafıza. Aldığın gibi bir günde T Y T A Y T full.
Gerçekten mi?
Beyin bedava.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba, ben Furkan.
Ben Street Fighter Ken.
Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle e, yeni bir oyun konsolumuz var ama içinde aramızda challenge yapacağız kim daha iyi oynuyor diye.
Buna dört yüz oyun var. Baya e, baya dört yüz oyun.
Mazilere geri döneceğiz.
dört yüz tane oyun var içinde, dört yüz tane oyun oynayacağız.
bin dokuz yüz doksandan kalma. Eski, baya eski Atari oyunları. Videomuzu geçip oyunumuza başlayalım. İki oyun konsol olduğu için taş kağıt makasla iki kişi belirleyeceğiz.
Sırayla oynayacağız.
Aynen sırayla oynayacağız. Yenen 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 yapalım mesela.
Aynen.
Sen yendin, ben seninle yapayım. Öyle yapalım.
Tamam.
Oo.
üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Bam bam. Şimdi çocukken en sevdiğim oyunu oynayacağız. Ne mi? Double Dragon üç. üç.
Ya bu
Double Dragon İngilizce söyleyip üçü Türkçe söylemem peki. iki player.
Sen yapıyorsun.
Ben yapıyorum oğlum. Bak biz kardeşiz kardeş ki.
Amca döveceğiz mi, koruyacağız mı?
Hayır onu koruyacağım oğlum, o bizim ölüyor zaten de.
Kanka Japoncam yok. <laughs>
Oyun durdu lan. Yok daha bunlar var. Tekken de vardı aslında vardı. <laughs> Tekken bayağı eski. Dur yani.
Dövüş, dövüş kulübünün ilk kuralı.
Doğuş kulübünün ilk kuralı. Dövüş kulübünden kimseye bahsetme. İkinci kuralı.
Sen hani arkadakini al ya.
Ben şu kele vuramıyorum.
Beyler
Kellerden çok korkulur. Furkan vursana, kaçma adamdan.
Kanka o arkadaki benim haberim olsun.
Ha kırmızı sen misin?
<laughs> Hayır.
Yok oğlum. Tam kaçırdın kırmızılılar. Oğlum dayak yiyoruz.
Furkan da oğlum da.
Sıkıntı. Furkan canı nasıl oluyor?
Furkan canı çok az aga senin.
Rahat ol. Ra Rahat ol.
Uf.
Kanka Buğra öldü.
Oğlum yukarıdaki ben miydim?
Yok.
Ben şey sandım lan, morlu kendim sandım.
Şu an... Of ya, çok çirkinim, ne yapacağım şimdi?
Sen çirkin değilsin. Malzemeler yanlış. Mapka. yetmiş beş.
Çok çok uzun söyledin, neyse.
Şöyle yetmiş beşe geçelim. yetmiş beşte ne var?
Bu alet.
Ee,
iki P.
şş, okuyarak yaptın değil mi onu sen?
Evet.
Dur dur dur.
Hangisi biziz lan?
Aa ben kendim biliyorum, ben karateciyim.
Dur bir dakika. Yok biz ikimiz beraberiz oğlum, adamlar da yok.
Ha, ikiniz berabersiniz bak.
Uf kaldır vur.
Biri kaldı götürdü az önce ama.
Aga beni dövüyor bu ya.
Oğuzhan da. Baba ta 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 ta. Oba hareketi gördün mü? An Undertaker hareketi yaptım. Mezar hareketi.
Ben... Dur bir ama böyle oluyor mu?
Oo, Arkeo.
Oo! Ta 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 ta. Aa, topa bak. Ta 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 ta. Kaçıyor oğlum ya.
Aa, aa, oğlum benim adam neden böyle?
<laughs> Bu kaçıyor.
<laughs> Beni...
Bu kaçıyor. Oo.
Biraz, ben biraz burada takılayım kardeşim.
Ben buradayım. <laughs> Ben buradayım, gelmiyorum aga.
Ben... Öldü.
Aa, çarparak kendimi öldürdüm.
Damn.
Ama sen her oyunda kaybediyorsun, bu ne ya?
Win. Bam.
Aga.
Of ya. Çekemiyorum.
Çekmeye çalışıp bir türlü çekemiyor musun?
Evet.
Murat'ın tozunu vücuduna sürerek kaslarını oluşturup çekebilirsin. Senin de böyle kasların olabilir.
Etkili.
Murat'ın tozu.
Şampiyon oturdu bu arada, haberin olsun.
Ha?
Şampiyon oturdu buraya.
Şampiyon geldi.
Aa, hatırladım lan ben bu oyunu.
Bu oyunu hatırlamayan ölsün oğlum. bin dokuz yüz doksanların oyunu.
Hatırladım.
Öldü. Kişilik yaptın değil mi?
Aha.
Zannetmiyorum ama.
Ama
Bak beyler bunu koruyacaksınız. Şunu koruyun.
E Oğuzhan sıkıyor ona.
Aga sıkma ona.
<laughs>
Ona sıkmayın. Onu koruyacaksınız oğlum, adamlar geliyor. Ona sıkma. Ona sıkma abi. Niye sıkıyorsunuz ona?
Bir de biliyorum size geçince ha.
ben soldaki olduğumu sonradan anladım bak. <laughs> Sağdaki.
Furkan yukarı ateş et aynen. Ateş edin abi. O, o betonlar kırılmıyor. Yandan git Furkan aynen. Furkan o kırılmıyor. Ha aç oradan. Geliyorlar lan geliyorlar. Şu lavı indir. Furkan o lavı indir geliyor. Furkan öldü. Oğuzhan Oğuzhan.
Oğuzhan, Oğuzhan bana sıktı.
Furkan geri dön. Ye- yeniden doğdun.
Ben sıkmadım lan.
Lan ooo double attı.
Siz ölmeye bayılmak mı zannettiniz?
Aa, yedim.
Oo Furkan adamları yuvasına kadar gitti.
Siz ölmeye bayılmak mı zannettiniz?
Ee, gel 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 gel.
Adamlar indirdi bizi.
Oğlum ne ara geldi taktiği indirdi orada ya.
Onların bölgesi yok mu? Biz de onları indirelim.
Onların bölgesini arıyorum ben.
Aga bu oyunda farklı şeyler de vardı, ben öyle hatırlıyorum.
Issız
Motherfucker.
Aga o şeyi kessene.
duvarlarda yar kırılma.
Aman aman.
Keşke.
Aga bu ne?
Bunu bilmiyor musun?
Dövün aga böyle.
Böyle oğlum. Bunu bilmiyorsan öl harbi öl.
Aa, bunu sırayla kapışalım mı, kim daha çok yapacak diye.
Tamam. Oğuzhan üstün ilerliyor. F bir bu sene yarışmaları İstanbul'da düzenlendi.
Tut tut tut.
Bu oyunda oyunlar bile de vardı bu.
Oo.
Oğlum çok iyi oyundu bu. Bunu sevmezdim ama oynardım bunu da.
Hızlı gidince piksel, pikselleşiyor ya.
Oğlum çıkma çıkma şeyden. Hago hızlan anladın mı? Onun falan efeğini falan koymuşlar anladın mı?
Oğlum şimdiki oyunlarda yok. Var ya, var be, vay be.
Adam önünde ilerliyor. Geçecek mi? Bolt Pilot gidiyor.
Ey ey ey.
Bolt Pilot gidiyor. Bolt Pilot geçecek mi?
Lan arada kaldı mı?
Makası koy, makası koy bak.
Olsan
Yalova çocuğusun, atarsın makası.
Aga yapamıyorum yapamıyorum.
Koy koy makası, koy makası. Koy makası.
Geç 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 geç.
Abi makas atmayı bilmiyor Furkan. Al
Lan gitmiyor ki,
Eyle,
Furkan'a verir misin?
araba basmıyor.
ehliyetin, ehliyetin yok değil mi senin?
Furkan'a verir misin?
Dur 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 vereceğim. Diyorsun sağ sol.
Furkan indir onları Furkan. Makası gir Furkan.
Tamam baba baba. Sen de Çiftlikköy Yalova yoluna gittin mi?
Aynen bak biliyor musun o yolu? Bak devlet hastanesi orada. Furkan ne yapıyorsun?
Aga oradan gitmiş.
Kanka sağa basınca sola kaydı.
Aga hastaneye girmeye çalış.
Aynen.
Sinyali verdim.
Uf uf drift'e bak be.
Şu an yamuk gidiyor fark ettiysen.
Furkan adliyeye giriyorsun ha.
Geliyor.
Bak hop şu an yakıyorum.
Basıyor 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 geçiyor.
Bak bak ilk baş şuraya girdim, önünü kapattım, sonra sağ yaptım.
Geçiyor. Oğlum. <laughs> Geçiyor.
Yavaşlattım, bir frene bastı, o şaşırdı. Bunun önüne geçtim, bir frene bastı.
Geçiyor.
Ar arkadan vuran bu arada her türlü şeydir.
<laughs> Şerefsiz be.
Suçlu değil mi?
Arkadan vuran her zaman suçludur.
Sıra bende.
yirmi dokuz, yirmi dört doksan seni geçtim Oğuzhan.
Bu gaz, gaz fren hangisi? Gaz fren. Ta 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 ta. Bak nasıl patlatıyorum.
Haydi hadi.
Egzozu nasıl patlatıyorum?
Ara gaz veriyor ya.
Vudu vudu vudu.
Şuna bak, Formula bir
Ufuk parlayan misali.
Abi çok şey lan benimki zikzak.
Arkadaş Tofaş'ta kayma videosu istiyorsanız bir beğeni, Ufuk Parlayan'a buradan selamlar.
Tofaş'la yanlama videosu.
Tofaş'la ara gaz yanmama.
Ama böyle değil.
Ya bırak ver şunu ya. Ya bırak şu oyunu. Binle ya.
Gittiğimiz yol yol değil ama biz manzarasını çok sevdik bu ara.
Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel. Oğlum çok iyi.
Arkadaşlar bir önceki videomuzu izlemeyi unutmayın. Nasıl ürün yerleşimi yaptım.
Tofaş.
Aga sen niye ölmüyorsun? Aa öyle.
<laughs> Dediği gibi öldü.
Şom ağzını açtı adam ya.
Kalk git.
Yılların oyunu kontraya girdik ama tabii ko- doğru kontrası bu değil, bu değil. Geri gel kanka, bu doğru kontra değil. Bu baya çok eski kontraydı daha demin ki. Da bu çift şey var mı bunda?
Az değil.
Kadir Yılmaz arıyor bizi. Furkan.
Evet Furkan orada ne yazıyor şu an?
Merhaba ben ben Fox diyor. Yani ben Kanal D'den aradım diyor.
Hayır şey diyor, merhaba ben Kadir, sıkıntım var, mevzum var, Furkan gelir misin diyor.
Ha, hemen hemen atlıyorum Çamlık'tan.
Ha, Çamlık'tan atladın geliyorsun.
Asfalt'tan seni alıyorum.
Aynen öyle.
Ben şu an tuşları çözmeye çalışıyorum.
Ben şu an tutuyorum.
Furkan gel gel. Arkamda kalma. Korkma, ben seni alırım adamları.
Ben üstteki nasıl alacağım? Aa bak üst.
Aga yukarı doğru tutunca öldürebilirsin.
Üsttekini aldım ben. Gel sen benimle, gel gel gel.
Aga sen Furkan'ın arkasından yürü yeter zaten. <laughs>
Da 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 mermi sınırsız değil mi? Bak üstte, üsttekine gitmiyor ki.
Ha taramalı böyle bir şey var Furkan.
Furkan bura çok sıkıntı. Bekle, atlama direkt, atlama.
Şu üste çıkılıyor mu?
Atlama, bomba atacaklar, bekle. Bekle, atla.
Ben kaldım.
Furkan sıkıntı yok, ben aldım bunları. Bunu da alırım.
Dur dur dur.
Oğlum ben bu oyunu küçükken çok oynuyordum ya.
Onu vuramıyorum aga oradan.
Vuruyorum vuruyorum. Bak sıfırdan atman lazım. At, öldürdüm.
Kardeşim bak sizin yerine ben şey yapacağım. Aa yanında mısın ki?
Öldü. Sen öldün oğlum, ben değil.
Ben mi öldüm?
Evet. Atla.
Arkadaşlar Survivor'dan deneyimli olduğu için bura.
Evet.
Survivor iki bin on üç şampiyonu.
Şunu salak böyle atla, indir o salağı.
Ben aşağı atlıyorum. Haksızlık ama ben dokunamadan.
Bayağı bir indirdin yani.
İndir onu, indir. Bunları kıralım, sen gel. <laughs>
Dur dur. Ben taktik biliyorum bak şimdi.
Dur dur, ben, ben senin üstüne çıkacağım.
Ha.
Zıplayacağım şuradan, vuracağım şu düşecek aşağıya.
Öyle bir şey yok kanka. Bu oyunu çok oynadım, öyle bir şey yoktu yani. Ben senin üstüne çıkarsam olabilir Furkan, bunu başarabiliriz.
Evet.
Eğildim hadi. Zıpla.
Fail.
Çok tehlikeli, bayağı tehlikeli, oynayamadık yani o derece.
Bir oyunda.
Ninja Kaplumbağalar dörde girer misin? yedi. Aynen yedi. yedi.
Turtles.
Bu bin dokuz yüz doksan üçün oyunu beyler. bin dokuz yüz doksan üç.
O zamanlar sizin işinizdeyim.
Ben bile yokum o zamanlar. Ben. Sanki doksan yaşındayım, ben bile yokum.
V S Players.
Aha reklam.
Aynen. Bastım çok seviyorum. Donatello'yu çok seviyorum da. Ben bu sefer şey alacağım. Şu case'i alacağım. Şire.
Allah Allah hiç de oynamadığım bir şey
Ben de
Allah
bu arada.
şu ben de Shredded Brothers'lardan Shredded'ını alacağım.
Allah, hiç oynamadım ya hayatım. Ee, Shred'i aldı.
Ha, ürün resmi bulunmak.
Shredder'ın özel hareketleri var. Case'in özel hareketleri.
Furkan rastgele basıyorsun oluyor aga.
Üf, ne vurdum be?
E oğlum rastgele basılmıyor bu arada, haberin olsun. Oo baba baba çalmış çocuğu baba baba baba.
Bam bam, aparkatı vurdu.
Ama haksızlık haksızlık.
Bak bak izle olsam bu hareket senin için.
Hadi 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 hadi. Benim de özel gücüm yok.
Bam. Senin var da sen kullanamıyorsun.
E söyle haksızlık.
Yenen olsan da. Uf! Saltoyu koydum.
Oy ne dayak yedim be.
Bu zıplayan şey kırmızı ne?
Bak izle şimdi, izle.
Bura öldün lan.
Oğlum öldün mü?
Ha.
Haksızlık ya, az kalsın ben alıyordum. Ben mi aldım yoksa?
Yok lan, ben yeniyormuşum oğlum, ben bunu sandım.
Ölüyordun ama adam sana bir saattir vuruyor da.
Fark ettim. Oğlum onun şeyi fazla, vuruşu fazla.
Ne alaka oğlum?
Vallahi ben de bilmiyorum, o sana sor.
Evet, rejiden destek alıyoruz arkadaşlar.
Erbe. Dur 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 dur.
Aa, hepsine bas.
Hey hey sen oynamayacaksın.
Arkadaşlar hani internet kafelerde
Dur bir dur bir dur bir dur bir dur.
Sek
olur yani, siz sana bir hile yazayım der, alır oynar.
<laughs> Alır bir saat oynar geri vermez.
Bak bak gördün mü?
Ha işte bu da Oğuzhan tipi.
Ya bırak lan. <laughs> Al sana.
Arkadaşlar G T A beşte H S O yazarsınız yani, bize abi gelir böyle, kardeşim hareketi yanlış yapıyorsun der. Sen bu hile biliyor musun der. İşte bu da eşittir Oğuzhan yani.
Bam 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 bam.
Olmadı. Abi çok dayak yedin çünkü başta.
Bam.
Ya boş yapma.
Kirli Hakan.
Ben şurada şurada bir yerde verdim sana.
Kirli Hakan hareketi nasıldı? <laughs> Bu şey mi? <laughs>
Çok mantıklı bak. Aa koruma nasıl yapıyorsun işte bu?
Bilmiyorum ki.
Aga ben koruma muhabbetini bilmiyorum.
Gel buraya gel. Oradan uzaktan artistik yapma. Aparkatı böyle yersin. Aparkatın markatına girersen işin biter.
Oğlum bir tane vuramadım lan ne bileyim.
Uf. Omuzuma attı.
Evet arkadaşlar, şu an dayak nedir? Ve nasıl atılır?
Aa ne oluyor lan?
Özel yetenek geldi. Onu kaptırmamam lazım.
Şimdi sizin aklınızda iki tane soru var. Bir, dayak nedir?
<laughs> Nasıl yenir?
İki, nasıl yenir? Şimdi dayağın iki türlü şekilde şekli vardır.
Bam!
Aa aldı aldı özel yeteneği aldı.
Bam! Kirli Hakan.
Bam bir tak.
Özel yeteneği nasıl attın öyle?
Tak.
Yalan olmuş kahve.
Bu arada P C oyunlarından daha çok sarıyor. Ne yapıyorsun lan?
Aa. <laughs>
Hey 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 hey, ne yaptın oğlum?
Evet, ramp ramp.
Çok değişik. Hey hey hey, bıraksana
Ultisini kullandı.
Eee.
oğlum.
<laughs>
Ultiyi buldu şerefsiz.
Dur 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 dur. Gel buraya gel gel gel.
Hey bırak. Dönen tekmemi yersin böyle şerefsiz. Ya oğlum şunu yapma be.
<laughs> Ben buldum taktiği.
Ananı başına.
Arkadaşlar burada bir ağlayan Buğra görüyorsunuz. Sıkıntısız duramayız.
Dönen tekme yedi. Yumruğu yedi. Dönen tekme yedi.
Bir dur daha.
Yumruğu yedi. Dönen tekme yedi. Yiyemedi dönen tekmeyi.
Kardeşim cilala parlat, cilala parlat hadi.
Ah, Karate Kid taktiği kardeşim, gel buraya Celal'i patlat. Patlat ne ama? Oğlum onun vuruşu daha fazla. Rafi daha fazla vuruyor.
Allah Allah neden ki acaba?
Buğra bug'ını buldu gibi.
Aga benim adam dur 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 ama böyle kalıyor benim adam.
Bayıldı oğlum, bayıldı. Vurdum ya fazla.
Bu ne ne bayıldı. Çok saçmaydı.
Bam!
Oğuzhan sen ölmeye bayılmak mı sandın ha?
Çamlı çocuğu. Fark etmez kardeşim.
Bir daha gel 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 V S'sini atıyor.
Contra, Mario, Ninja kaplumbağalar fark etmez.
Ölmeye bayılmak sandın.
He, anladım.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Güzel videoda.
Bayağı iyiydi. Bayağı duygulandık. Ben ben şahsen duygulandım. Eski oyunlarımızı oynadık.
Şaka bir yana çok hani güzel bir videoydu. Eski oyunları oynadık. Siz de duygulanmışsınız izlerken.
Oynamaya çalıştık daha doğrusu.
Onlar oynamaya çalıştı. Ben zaten oynamayı biliyorum.
Tokatladım tak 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 tak.
Tak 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 tak.
Şimdi
Tak. Her neyse videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı.
abone olmayı, abone olun yani.
Bakın. En önemli not.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bir de like atarsanız güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Issız Aga o şeyi
Motherfucker.
Duvarlarda yakın.
kessene.